Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. Lema 6. nükteyi işlemiştik. Bid'aları konuşmuştuk. Bid'alardan sonra 7. nüktede sünnet-i seniyenin edep olduğuna dair bir mevzu üstad ele almış. Yani birbiriyle nazm manisine baktığın zaman gidişatta aslında bir öncekinde bid'aların insanı dalalete götüreceğini ve bir şekilde 7. nükteye bağlarsan bid'alara giden bir kişi şöyle bir ayrım yapıyordu. Diyordu ki bid'alar şöyle bir durum oluyor. Sünnet-i seniye ile kemale erdikten sonra ki zaten Cenab-ı Hak da ben dini tamamladım diyor ya ayet-i kerimede. O hudutlar belli olduktan sonra o düsturları yeni icatlarla beğenmemek veyahut haşa ve kella nakıs görmek hissini veren bid'alar ve onları icat etmek dalalettir, ateştir. Sonra 7. nüktede edep demesi, edeple giriş yapması aslında bir nevi yani onu böyle nakıs görür gibi sünnet-i seniye düsturlarını, o yaşama hayata tatbik noktasında onları nakıs görmek, beğenmemek bir nevi edepsizliktir. Şimdi o yüzden de 7. nüktede onu bağlarken edeple bağlıyor. İki bölümü ayıracağız. Birinci bölümde 7. nüktenin sünnet-i seniyenin edep oluşunu, ikinci bölümde de her şeyi bilen ve her şeyi gören Cenab-ı Hak'tan yani nasıl her şey saklanabilir? Bizim edep dışı, hilaf-ı edep hallerimiz olabiliyor. Cenab-ı Hakk'a karşı nasıl biz bunları setredeceğiz? Ona karşı tesettür olmaz. Çünkü Allah'ın guyuptur. Değil mi? Gaybın sahibi odur. Her şeyi bilir. Buna karşı nasıl edep olacak? Bu ikinci bölümde. Şimdi biz birinci bölümü işleyeceğiz. Evet, sünnet seniye edeptir. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Bizim karıştırdığımız mevzu var. Biz insan ve hayvanın birbirinden farklarını konuşurken, onları birbirinden ayıran etkenleri konuşurken akıl, fikir, düşünce tarzında sınırlamalar yapıyoruz. Bunlarla aslında konuşuyoruz. Aslında şimdi insanın beşeri tarafına bakarsan, kan, kemik, et cihetiyle bakarsan bazı tabelalarda burayı, çevreyi temiz tutun, işte kirletmeyin, şuraya basmayın derken şöyle bir uyarının aslında bulunması lazım. Bazı insanlara, bak bazı insanlara lütfen hayvan gibi davranın. Çünkü hayvan yani insanın yaptığını yapmıyor bazı yerlerde. Garip oluyor değil mi? Yani diyorsun ki hayvanlık yapma. Yani böyle galiz bir tabir var. Hayvan gibi yaşama, hayvan gibi. Şimdi burada hayvanı kötülemek değildir. İlk önce buna bir giriş yapalım. Çünkü olay bunun üzerinden gidecek. Hayvan ona verilen hissiyatlarla, ona verilen duygu, değil mi? Aletlere, cihazatlarla ne isteniyorsa onun üzerine ubudiyetini yapıyor. Onun üzerine yaşıyor. Şimdi onun yaptığı o davranışlar ona yakışır vaziyette. İnsana yakışan davranışlar da insana verilen cihazatlar nispetinde isteniyor. Ona verilen letaif, Değil mi? Ona verilen o farklı farklı Allah'ı tanıma cihazatları çerçevesinde yaşaması lazımken bakıyorsun kendine verilenlerin dışında bambaşka bir boyuta geçtiği zaman insan gibi yaşamazsan hayvan gibi de yaşayamazsın. Çünkü o vazifesini yapıyor. Sen vazifesiz kaldığın için ve vazifenin zıttını yaptığın için, yani hak yolundan saparak davrandığın için hayvandan da aşağı düşüyorsun. Burada hayvana bir hakaret yok. Şimdi bunu niye söyledim abiler? Şimdi bizi bu hayvan ve insanı birbirinden ayıran etkenler akıl, fikir, düşünce, bu çok kısıtlı bir tanım. Bunların üçünü de çevreleyen, üçünü de bir kümeye alan aslında nedir? Edeptir. Haddini bilmek, hududunu bilmek. Hal ve hareketlerdir aslında ayıran. Şimdi onunla alakalı tabii biz ne yapacağız? Böyle konuşacağımız mevzuda şu çok önemli. Adab muaşeret dediğimiz. Yani toplumun, her toplumun kendine göre bir yaşam standardı, bir görüşü var, bir gelenek göreneği var. Buradan teşekkül olmuş olan adab, edep kuralları, görgü kuralları farklı şeyler. Bunlar oradan beslenir. Edep bambaşka bir şey. Edep vahiyden beslenir. Edep Kur'an'dan beslenir. Edep sünnet-i seniyeden beslenir. O yüzden biz toplumsal olan o adaplar veya toplumsal edep kuralları, bunları konuşurken bunlar aslında bir ceset gibidir, bir beden gibidir. Edep onların ruhudur, onlara hayat verir. Yani bizim zaten fıtri yaşayıştaki hal ve tavırlarımız var. Yeme, içme, bunlar nedir? O topluma göre şekillenir, değil mi? İşte bunlar zaten senin fıtri hallerin, yapman gereken hal ve davranışların. Diyor ki bunlara ruh gelsin ister misin? Bunlara bir hayat gelsin ister misin? O zaman sünnet-i seniye dairesinde bunları yaparsan, edep çerçevesinde bunları yaparsan o sana bir sevaptar, bir meyvedar hal getiriyor. Senin fani hayatın meyvedar, baki bir hayata tebdil oluyor. O yüzden sünnet-i seniye dairesinde yaşama konusunda sünnet-i seniye edeptir. Evet, edeptir çünkü 11. sözde bir mana biraz özet olarak söyleyeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada şöyle bir üstad tabirde bulunuyor. Diyor ki her fenden, her ilimden ve her yerden haberdar ve her şeye kudreti yeten mucizekar bir zattan bahsediyor. Diyor ki bir acip kasır yapmak istedi. Acip bir saray yapmak istedi ve o saraya da musanna, murassa böyle farklı farklı en değerli taşlardan süslendirmiş olduğu o asarı, eserleri etrafa koydu. Ve diyor fen ilimleriyle süslendirilmiş, ince sanatlar, ince ilimlerle yapılmış olan farklı farklı semboller, farklı farklı işaretlerin olduğu her yere böyle sanat eserlerini koymuş. Leziz taamların olduğu geniş sofralar kurulmuş. Çünkü kendini tanıttırmak istiyor. Ben bilinmez bir hazineydim, bilinmek istedim diyor ya Kutsi Hadis'te Cenab-ı Hak. Kendini tanıttırmak, kendini bildirmek istiyor. Sonra diyor ki o sarayın diyor adabını, oraya nasıl girilir? Buradaki o rumuzlar, o işaretler, o semboller ne anlatıyor? Marziyatı nedir? Buranın sahibinin isteği nedir? Hepsini, her bir manasını, her bir ilmini bir yaveri ekremine Öğretti diyor. Onun oranın adabını ona gösterdi. Şimdi oradan çıkış yaptığın zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu kainat sarayının bir muallimidir. Biz onun terbiyesi altındayız. O bize bu saraya her gelen insan bu kainat sahibinin misafiri oluyor, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın misafiri olarak buraya geliyoruz. Şu kainat sergisinde, şu misafirhanede nasıl davranılır? Bizi buraya misafir eden hangi hal üzerine razı olur? Hangi çerçevede bunları bizim kullanmamızı istiyor? Bunların hepsinin talimini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öğretmiş. Şimdi insan bu cihetten baktığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünde yaşarken veya işte Nur-u Muhammed'i, Zat-ı Ahmediye dediğimiz geçmiş ve gelecekle alakadar olan o fiiliyatının devam etmesi, nurunun devam etmesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında yeryüzünde şu an bizi yaşarken bile yani onun Esma-i Hüsna'nın tatbik etmesi ve bu dünyada Esma-i Hüsna'nın talimi onun üzerinde görünmesiyle biz devam ediyoruz. Çünkü her bir fiilinde, her bir halinde, her bir duruşunda bir Esma-i Hüsna'nın bir tecellisi var. Cilvesi onda görünüyor. Diyor ya, eğer sen bu hayatı diyor meyvedar yapmak istiyorsan sünnet-i seniyenin zilli altında, onun gölgesi altında gölgelen. Sen bil veya bilme, biz ona mürad ettiğimiz zaman aslında bir nur alıyoruz. Çünkü hiçbir meselesi yoktur ki onda bir nur ve edep olmasın. Şimdi buradaki mevzu şu. Allah'ın razı olacağı tarzda yaşamak istiyoruz biz. Şimdi farklı farklı güruhlar çıkıyor. Kur'an Müslümanları diyorlar ya kendilerine, işte biz diyor hadisler değil, bize diyor Kur'an yeter. Ya şimdi sen Kur'an üzerine yaşamak istiyorsun, tamam da Kur'an üzerine en güzel şekilde yaşayan zat kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? O zaman biz onu örnek almak zorunda değil miyiz? Ayet-i kerimede ey Resulüm de ki, bir emirdir bu, emir kipidir. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Yani o edep sınırları içinde yaşamak, Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı bir kul uğrunda yaşamak. Onun muhabbetine nail olmak istiyorsan, Cenab-ı Hakk'ın seni sevmesini istiyorsan sünnet-i seniye dairesinde edep kuralları içerisinde yaşaman gerek. Çünkü ben neyden razı olurum? Ben neyi ne kadar severim? Hepsinin en üst zirvesi, hududu nerede görülmüş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da. Şimdi bu nur oluşuyla alakalı da Üstad şöyle kendi hayatından misal veriyor. Üçüncü nükteye dönüş yaparsak diyor ya, ben diyor hakikatler içerisinde, burada bunu söylemesi de manidardır. Çünkü insanlar bir şeyin hani nur ve zulümat arasında hangisi haktır, hangisi değildir kısmını değerlendirirken sanki Üstad haşa yani acaba hakikat ve dalalet arasında mı gidiyor diye bir şey ortaya çıkıyor. Hayır. İki tane hakikat var. Hangisi daha ekmeldir, hangisi daha uygundur diye arada kaldığımda, yani benim kalbim, aklım, ruhum Seradan Süreyya'ya kadar böyle Gidiş gelişlerde kendini kaybetmiş, rotasız, pusulası kaybolmuş fırtınalı bir denizde, bir gemide diyor kendimi gördüğüm zaman o meselede diyor temas eden sünnet-i seniye diyor müracaat ettiğimde o zulümat gidiyor, nur geliyor. Şimdi daha iyi anlaşıldı mı? Esma-i Hüsna'nın oraya tecellisi orayı nurlandırır. O zulümat kalkar gider. Emraz-ı kalbiye, ruhiye, akliye oradan gider. O zulümat gider, nurlanır. Hakikati bulur insan. O yüzden sen bil veya bilme. Efendimiz Aleyhisselam böyle yapmıştır diye yapmak bambaşka insana bir hal getiriyor. Elhamdülillah. Şimdi bu meseleyi de eğer anladıysak, yani nur oluşunu ve bir orada edebin oluşunu anladıysak ki zaten Efendimiz Aleyhisselam ferman etmiş. Şöyle buyuruyor abiler. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Yani Rabbim bana edebi en güzel bir surette ihsan etmiş, beni edeplendirmiş. Beni en olur vaziyet üzerine edeplendirmiş ve beni vazifelendirmiş ki size örnek olayım diye. Yani senin örnek alacağın edep konusunda en zirve kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü onun ahlakı Kur'an ahlakıdır. Kur'an kimin ahlakıdır? Cenab-ı Hakk'ın ahlakıdır. Yani biz kimi örnek alıyoruz? Bu mevzu üzerine zaten insan gittiği zaman şöyle anlıyor. Diyor ki devamında, evet diyor, Siyer-i Nebeviye'ye dikkat eden ve sünnet-i seniyeyi bilen katiyen anlar ki edebin menvaı ve envaı Cenab-ı Hak hepsini Habibinde cem etmiştir. Hepsini de göstermiştir. Şimdi bu edebin envaını konuşacak olursak bu edep kısmında ve çeşitlilik konusuna bakarsan sadece şey değil yani. Efendimiz Aleyhisselam'ın yeme içme, nasıl yatılır, nasıl insanlarla selamlaşılır, nasıl konuşulur kısmında kısıtlı değil. Yani o edebin envaı Cenab-ı Hakk'a kulluk çizgisinde, ubudiyet çizgisinde, en ileri yaşayış boyutunda en üst seviyedeki sünnet-i seniye onun davasıyla dertlenmek. Onun davasını örnek almak. Buradaki edep sınırı çok önemli. Çünkü bid'alar burada. Herkes hakka hizmet etmek istiyor. Yani hakka hizmet mi etmek istiyorsun? Sen imana, Kur'an'a hizmet mi etmek istiyorsun? O zaman o davayı üstleneceksen Allah Resulü nasıl yapmış o şekilde yapacaksın. Yeni yeni icatlarla ona muhalefet eder bir tarzda, onu eksik görür bir tarzda, beğenmez bir tarzda hizmet edilmez. Şimdi yani o sünnet-i seniyenin en alt tabakasıdır yeme içme, hayata temas eden fiiller. Ama sünnet-i seniyedeki en üst seviye nedir? Tekrar ediyorum, onun davasıyla dertlenmektir. Çünkü sünnet-i seniyenin, yani fesat ümmetin zamanında sünnet-i seniyeye temessük eden 100 şehit ecrini alır diyor. Neden bir veli sevabı değil? Bak diğer derste de konuşmuştuk bunu. Neden başka birinin sevabı değil? Şehit sevabı kazanır demesinin amacı. Üstad mektubatta şehitlerin mertebesinden o hayat mertebelerini anlatırken, şühedanın hayatını anlatırken diyor ki onlar dini hak için kendi haklarını feda ederler. Yani hizmeti Kur'aniye'de Değil mi? Allah Resulü böyle yaşamıştır diye ona temessük edip onu temsil etme rolüyle yaşayan insan. Üstad ömrü hayatını nasıl geçirdi? Sünnet-i Seniye dairesinde o edebi en güzel şekilde şer'i hükümler içerisinde şeriat dahilinde hayatına yansıttı ve örnek oldu. İşte mevzu budur arkadaşlar. Evet, insanlar bunlar riya olmaz, değil mi? Oturarak içmeyi göstermek veya selamlaşmak, bunlar gibi kaideler. Ama kardeşim birileri de onun davasını sürdürecek değil mi? Önemli olan işte buradaki adabı da korumaktır. Yani şimdi Efendimiz Aleyhisselam bir kadınla tokalaşmamıştır. Şimdi ben hakkı yayacağım diye, yani o şer'i hükmü es geçip de bunun kalbini kazanayım diye bir hanımla tokalaşmak doğru mudur? Olmaz değil mi? Allah Resulü yapmamış. Bunda dahi ölçüler var. Edep tarafını sadece yaşantımıza, aile içerisinde oturup kalkma, tekrar tekrar ediyorum. Çünkü toplumsal olarak böyle yaşayış stili olarak sunulmuş değil. Evet, burası da önemliydi. O edebin envanı, yani insan enfusi afaki veya aile, iş, sosyal hayat, her yere, çalıştığı ortamlara kadar hepsinde baksa yani hiçbir meselesi yoktur ki hayata temas etmiş olmasın. Yani evlilik konusunda dahi yatak odasına kadar biz her şeyi ondan öğreniyoruz. Her konuda hamdolsun. Böyle bir muallim, böyle bir rehber Cenab-ı Hak ne yapmış? Bize göndermiş. Elhamdülillah. Evet. Onun sünnet-i seniyesini terk eden edebi terk eder. Edepsizlik etmiş olur. Çünkü o bu kainata hoş geldiniz diyor bize. Ben bu kainat sahibi sizden ne istiyor? Onu size bildiriyorum. Ya şimdi sen benim, yani diyelim ki bir sergi salonu açtım veya işte güzel böyle bir davet ortamı hazırladım. Güzel sofralar kurdum. Sizi oraya çağırıyorum. Bilgin abi de ne yapıyorum? Oraya bir rehber, bir muallim olarak tayin ediyorum. Diyor ki size, arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın buradaki merasimde yapılacak olan şeyler bunlar. Buranın adabı böyledir. Bak bizi mesela bazı yere davet ediyorlar, diyor ki sadece siyah takım elbise giyeceksiniz. Herkes siyah takım elbise girecek. Külliye davet edildiğimizde, değil mi? Oradaki bak uyarıda abi ilk şeyde der ki rica ediyoruz herkes siyah takım elbise giyecek. Ve orada şöyle davranılacak, şöyle oturulacak, şu yapılacak. Şimdi bana bu söyleniyor ve oraya ben giriyorum. Oraya uymasam edepsizlik olur değil mi? Dünyevi olarak bir istekte senin yaptığın yanlış, hududu aşmak, çizgiyi aşmak edepsizlik oluyor değil mi abiler? Evet. İnsan kulluk dairesinde Cenab-ı Hakk'ın emirleri dairesinde yaşadığı her hal edepsizliktir. Namaz kılmamak bir edepsizliktir. Zekat vermemek bir edepsizliktir. Şimdi edepsiz insan Allah'ın rahmetinden mahrum kalıyor diyor devamında. Evet. Edepsiz insan Allah'ın rahmetinden mahrum kalır kaidesine masadak olur. Şimdi Allah'ın rahmetinden mahrum kalmak onun istediği daireden çıkmaktır değil mi?
İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kainata bize hoş geldiniz. Buranın sahibi sizden bunları bunları istiyor, bunları yapmak zorundasınız. Şimdi oradaki edepsizlik oluyor da burada Cenab-ı Hakk'ın istediği tarzı yapmadığın zaman edepsizlik olmaz mı? Biz hep böyle tanımları yani toplumsal şeye indirgiyoruz. İlle edep, ille edep diyoruz değil mi? Buradaki ille edep, ille edep ne? Oturup kalkmak mı sadece? Boyun eğmek mi? Giyim kuşam mı? Oradaki edep sünnet-i seniye dairesindeki Allah'ın razı olacağı hal üzerine yaşamaktır. Marziyat ilahiye, Allah'ın razı olacağı tarzlar, Allah'ın istediği yaşam stilleri, yaşam formları. Gördün mü abi? O yüzden yani sünnet-i seniye dairesinde yaşayarak kulluk çok nakıs, çok eksik kalıyor. Çok büyük zararları var. Çünkü Allah şart koşmuş. Muhabbetullah dediğimiz kavram sünnet-i seniyeden geçer. Marifetullah nasıl diyoruz ki tefekkürdür? Muhabbetullah o sünnet-i seniyeden geçer. Habibime muhabbet besleyeceksin. Ona muhabbet beslemek onun işlediği tarzda, onun yaptığı tarzda yapmakla olur. Bu kadar ana kaide konulmuş. Evet. İnşallah sünnet-i seniye dairesinde o muhabbete nail oluruz. Çünkü şöyle bir şey, bir kişi şöyle bir soru sorabilir. Yani Allah beni seviyor mu? Allah beni ne kadar seviyor? Veya biri diyor ya ben Allah'ı çok seviyorum. Şimdi ikisini de ele alalım. Allah beni ne kadar seviyor? Sünnet-i seniyeye ne kadar uyuyorsan, en sevdiği kulunun yolunda ne kadar gidiyorsan, onu ne kadar örnek alıyorsan. Bir kişi ben Allah'ı çok seviyorum. Senin Allah'ı çok sevdiğin ispatı, hani ne kadar seviyorsun? Hayatında ne kadar sünnet-i seniye varsa, sünnet-i seniye hayatında neredeyse Allah da orada oluyor. Evet, tekrar bitirelim. Sünnet-i seniye edeptir ve nurdur. Allah rızası için El Fatiha.